Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yine keyif alacağımız bir coğrafya gününde sizlerle beraberiz. Peki bugün neler ele alacağız? Bugünkü konumuz ne? Hemen kısaca ondan bahsedelim arkadaşlar. Bugünkü konumuz şekilden de anlayacağınız gibi dünyanın güneş çevresindeki hareketi, yani yörünge hareketi, yörüngesinin elips olmasının sonuçları, dünyanın yıllık hareketinin ortaya çıkardığı sonuçlar ve eksen eğikliğinin ne gibi sonuçlar doğurduğunu inceleyeceğiz ve dersimize noktayı koyacağız arkadaşlar. Peki nereden başlıyoruz? Evet, dünyanın yıllık hareketi ya da diğer adıyla yörünge hareketi arkadaşlar. Bir hatırlayalım. Dünya güneş çevresinde tam bir turu ne kadar sürede atıyordu arkadaşlar? Evet, yani bir yıl kısacası değil mi? Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saat olarak karşımıza çıkıyor. Peki gençler, ilginç bir detay hemen konuşalım. üç yüz altmış beş gün, bir de ne var? altı saatimiz var. Bu altı saat birazdan şimdi ilgimizi çekecek bizim. Nereden ilgimizi çekecek? Detayı yeri geldiğinde vurgulayacağız. Şimdi dünya güneş çevresinde arkadaşlar yumurtaya benzer elips şeklinde bir yörüngede dönüyor. Ve dönüş yönü ilginçtir. Nasıl ki kendi etrafında geçen ders öğrenmiştik. Ne yapıyordu? Batıdan doğuya doğru dönüyordu. Güneş çevresinde ise dönüş yönü tam tersidir. Yani saat yönünün tersine arkadaşlar bir dönüş hareketi gerçekleştirmekte. Bu dönüş sırasında gördüğünüz gibi yörünge tam yuvarlak olmadığı için arkadaşlar elips olmasından dolayı birçok özellikle değişimler meydana geliyor. Bunlar neler? Bunları vurgulayacağız. Önce şuradan gelelim arkadaşlar. Evet, dünya güneş çevresinde tam bir turunu atarken güneşe en yakın olduğu tarih arkadaşlar tam nerede yaşanıyormuş? Bakın burada. Neymiş o tarih arkadaşlar? üç Ocak tarihi. Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih. En uzak olduğu tarih ise burada yaşanıyormuş ki o tarihimizde ne olarak ifade edilmiş? Gün öte. Öte, öteye git, uzağa git. En uzak gün arkadaşlar. Şimdi bakın, ilginç bir detay var. Diyorum ki size çocuklar, dünyanın güneşe en yakın olduğu zaman üç Ocak. Gençler, en yakınız Ocak'ta. Ocak'ta biz hangi mevsimi yaşıyoruz? Kış. Ana, nasıl oluyor bu iş? Güneşe en uzağız. Değil mi? Pardon, güneşe en yakınız üç Ocak'ta ama ne yaşıyoruz? Kış yaşıyoruz. En uzakta bulunduğumuz dört Temmuz'da ise yaz yaşıyoruz. İşte burada çok e, bir halk efsanesi diyebileceğimiz bir kavram var. Hani duymuşsunuzdur. Arkadaşlar güneşe işte bir santim daha yakın olsaydık dünya yanardı, biterdi, kavrulurdu. Ne oldu bu efsane? Bir anda çöp oldu. Neden? Ya arkadaşlar bir santim yakın olmak diyoruz. Bakın şu çok önemli. Dünyanın güneşe en yakın olduğu zamanki yani üç Ocak'taki mesafesi yüz kırk yedi milyon kilometredir. Bakın yüz kırk yedi milyon kilometre.
Güneşten uzaklaştıkça mesafe artmakta ve en uzak konumda arkadaşlar yüz elli iki milyon kilometreye ulaşmaktayız. Yani en yakın konumla en uzak konum arasında beş milyon kilometre var. Ve buna rağmen dikkat edin arkadaşlar, beş bu konumdan bu konuma gelirken, üç Ocak'a gelirken beş milyon kilometreye yaklaşıyorum ama bu sıcaklığı ne yapmıyor? Etkilemiyor. Demek ki bizim yörüngede dönerken güneşe yaklaşmamızın ya da uzaklaşmamızın bizim sıcaklığımıza ya da yaşadığımız mevsime bir etkisi yok arkadaşlar. İşte burada ilginç bir kavram çıkıyor. Peki hemen şunu değinelim arkadaşlar. Aykan Hoca buna vurgu yapsın. Hocam nasıl oluyor ya bu iş? Değil mi? Bu iş nasıl ortaya çıkıyor? Çok basit bir şeyle arkadaşlar. Bu yumruğumu dünya olarak kabul edelim. Bu da bir doğru. Bu doğruyu alıyorum. Kuzey kutup noktasından sokup güney kutup noktasından çıkarıyorum arkadaşlar. Bunun adı eksen. Kutuplardan geçtiği varsayılan doğruya ne diyormuşuz? Eksen. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu da güneş olsun bu yumruğum. Bu da dünya. Eğer dünya böyle dursaydı, düz dursaydı, güneşin karşısında ne kadar dönersek dönelim, Işınlar hep nereye dik gelirdi? Tam ortaya, yani ekvatora. Evet. Ekvatora dik geliyor, ekvatora dik geliyor, ekvatora dik geliyor. Peki böyle bir durumda sıcaklık hiç değişir miydi bulunduğunuz ortamda? Değişmez. Neden? Hep aynı açıyla alacaksınız ışını. Peki hocam olay ne? Olay şu. Ne diyoruz? Dünyanın ekseni nedir arkadaşlar? Bakın elime dikkat edin. Dünyanın ekseni eğiktir arkadaşlar. Burası güney yarımküre, burası kuzey yarımküre. Şimdi soruyorum size bakın. Burada şu an kim bakıyor güneşe? Güney. Güney ne yaşıyor? Yaz. Aynı anda kuzey ne yaşıyor arkadaşlar? Kış. Peki ben güneşin karşısına dönüp bu konuma geldiğimde şimdi kim bakıyor bakın arkadaşlar güneşe? Kuzey bakıyor, güney ise görmüyor güneşi. İşte mevsimi oluşturan şey bu dönemde güneyin güneşe bakması, bu dönemde ise kuzey yarımkürenin güneşe bakmasıdır. Yani kim sebep oldu buna? Eksenin ne olması arkadaşlar? Eğik olması. Tik noktamız burası çocuklar. Eksen eğikliğidir mevsimleri oluşturan ya da ışığın gelme açısını etkileyen kavramımız. Bu çok önemli bizler için. Peki yörünge elips olduğu için neler oluyor? Bizim burada vurgulayacağımız ana detaylar bunlar. Evet, dünyanın yörüngesi elips. Dolayısıyla güneş çevresinde arkadaşlar biz dönerken güneşe olan uzaklığımız ne yapıyor yıl içerisinde? Değişiyor. Bir. İki. Güneşe uzaklık değiştikçe bakın biz güneşe yaklaşıyoruz değil mi? Güneşe yaklaştıkça güneşin bizdeki çekim gücü etkisi ne yapıyor? Artıyor. Evet. Kepler kanunu değil mi? Hatırlayacağız fizik derslerinden. Kepler kanunu. Güneşe yaklaştıkça güneşin bizim üzerimizdeki çekim kuvveti ne yapıyor? Artıyor. Kepler'i tamamlayalım ama. O bizi daha çok çektikçe biz ona daha çok karşı koyacağız. Peki çocuklar çekimi nasıl, yer çekimine nasıl karşı koyuyorduk? Önceki derslerden hatırlayalım. Ne yapıyorduk? Dönüyorduk. Bakın küçük bir detay geldi şimdi arkadaşlar. Burada üç Ocak tarihinde güneşe en yakınız değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla güneş bizi en çok çekiyor. Dönüş hızımız ne yapıyor? Artıyor. Peki soruyorum. Ocaktan sonra hangi ay geliyor çocuklar? Evet, Ocak, Şubat, Mart.
Peki Şubat ayı kaç gün sürüyor çocuklar? yirmi sekiz gün. Ne oluyor? Ocak döneminde bizim güneşin çekim gücüne karşı koymak için ivmemiz, yani dönüş hızımız arttığı için normalde otuz günde tamamlamamız gereken bir ay süresini ne yapıyoruz? iki gün erken tamamlıyoruz ve Şubat ayı kaç gün sürüyor çocuklar? yirmi sekiz gün. İşte Şubat ayının yirmi sekiz gün sürmesi dünyanın yörüngesinin elips biçimde olmasının bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Ve hatta şurada bir altı saat demiştik az önce. Hemen hatırlayalım çocuklar. altı saat. Ne oluyor bu altı saat dört yılda bir? Hesaplayalım. altı kere dört yirmi dört. Yani yirmi dört saat bir gün. O yirmi dört saat çocuklar dört yılda bir hangi aya ekleniyor? Hatırlayacağız hepimiz. Şubat ayına ve Şubat ayı dört yılda bir kaçta bitiyor? yirmi dokuz günde bitiyor gençler. İşte buradaki ama ana vurgumuz ne? Evet, Şubat ayı kısaldı. Neden? Çünkü dönüş hızımız arttı. Peki devam edelim çocuklar. Yörüngedeki bakın Şubat ayı kısaldı. Uzaklaştıkça dönüş hızımız ne yapacak? Azalacak, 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 azalacak. Geleceğim. Temmuz ayında en uzağım güneşe. Ne oldu? Uzaklaştıkça çekim gücü azaldı güneşin ve bizim dönüş hızımız da ne yaptı? Azaldı. Normalde otuz günde tamamlamam gereken Temmuz ve Ağustos aylarını kaçta tamamlıyorum çocuklar? otuz bir günde. otuz bir Temmuz, otuz bir Ağustos. Ne yaptı? Yaz iki gün uzadı değil mi? Aa, dikkat et, az önce Şubat kısalmıştı iki gün. E, kış iki gün kısaldı. Yaz iki gün uzadı. Arada dört gün gibi fark oldu. Evet arkadaşlar, unutmamamız gereken temel bir kavram. Özellikle bizim gibi Kuzey Yarımküre'de yaşayan insanlar için şu çok önemli arkadaşlar. Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi kış mevsiminden daha neymiş? Uzunmuş. Burada bunu da öğrenmiş olduk. Evet, yine vurgulayacağımız ana detaylardan bir tanesi çocuklar. Bakın yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran, yirmi üç Eylül. Aa, artist misin sen kardeşim? Değil mi? Sen niye yirmi üçsün ya? Neden böyle oldu? Hepsi yirmi bir iken bir tek bu yirmi üç. Şundan oldu çocuklar. Bakın uzaklaştım geldim buraya. Haziran'dan sonra Temmuz ve Ağustos aylarına birer gün eklendi mi dünyanın yavaş dönüşünden dolayı? Ne oldu o zaman? Eylül ayına iki gün geç kaldım. Eylül ayına iki gün geç kalınca da Eylül ekinoksu ne yapmış oldu arkadaşlar? İki gün gecikmiş oldu. Evet, şimdi burada diğer bir detay, çok duyduğumuz bir kavram var. Son ayrıntı yörüngenin elips olmasıyla alakalı çocuklar. Şu. Kutuplarda altı ay gece altı ay gündüz yaşanır diyoruz. Ama ne dedik? Yörüngenin elips olmasından dolayı dünya bazen hızı artıyor, bazen hızı azalıyor. Gelin bir ayrıntıyı çocuklar burada vurgulayalım. Önemli bir ayrıntı bizler için. Hemen, hemen bir elips çizerek, hatta şöyle yapalım çocuklar sizler için. E, bunu bir yazayım. Gündüz diyelim, gece.
Kuzey kutup noktası ve güney kutup noktası. Bunu beni dinlerken not alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım kaç saat gündüz, kaç saat gece ya da ne kadar süre yaşanıyormuş bu arkadaşlar. Kuzey kutup noktasında yıl içerisinde çocuklar yüz seksen altı gün gündüz yaşanırken yüz yetmiş dokuz gün gece yaşanmakta. Ha, aynı durum güneyde tam tersidir. yüz yetmiş dokuz gün gündüz yaşanırken yüz seksen altı gün gece yaşanmaktadır. Yani demek ki öyle kutuplarda tam altı ay gece altı ay gündüz değilmiş. İki kutup arasında bir fark varmış. İşte burada vurgu yapacağımız detay ne arkadaşlar? Şu. Dünyanın yörüngesinin elips olması bir şey oluşturmuyor. Bak bu çok önemli gençler. Bakın ayrıntıya dikkat. Bir şey oluşturmuyor. Ne yapıyor? Var olan bir şeylerin süresini etkiliyor. Bakın yörüngedeki dönüş hızım artıyor ya da azalıyor. Mevsimlerin süresi uzuyor ya da kısalıyor. Arkadaşlar bu çok önemli. Ekinoks tarihlerinde değişme meydana geliyor. Bakın Şubat ayının süresi yirmi sekize düştü. Yaz uzadı, kış kısaldı. Çocuklar süreyi etkiliyor. Bu çok önemli. Yörüngenin elips olması sadece sürelere etki eder. Buna dikkat edeceğiz. Ve son bir ayrıntıya vurgu yapmak istiyorum arkadaşlar. Hemen benim sizlere soracak olduğum bir soru bu. Şöyle yapalım. Hemen buradan bir çember alalım. Diğer, diyelim ki yörünge elips değil de bir daire olsaydı arkadaşlar. Bir daire olsaydı. Peki hemen şunu yapalım. Bir tane buraya koyduk dünya. Bir tane buraya. Aynı şekilde oluşturduk. Bir tane buraya. Şöyle yapamadık tamam ama bir tane de buraya. Önemli olan şu bizim için. Bir de kırmızı yapalım. Güneşi de tam ortaya koyalım çocuklar. Şimdi sorum şu size. Yörünge elips değil de tam bir daire olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? Değil mi? Bak güneşin, dünyanın güneş uzaklığı hep aynı olacaktı. O zaman dönüş hızındaki değişim, mevsim sürelerinin değişmesi, ay sürelerinin değişmesi, kutuplarda yaşanan gündüz sürelerinin değişmesi gibi kavramlar olmayacaktı. Değil mi? Bakın bu çok önemli. Yörüngenin elips olması süreleri etkiliyor. Tekrar vurgu. Süreler çocuklar. Buna dikkat edeceğiz. Peki soru şu. Biri sordu diyorum. Duyuyorum oradan. Ufuk soruyor. Ya hocam peki ya yörünge tam bir daire olsaydı mevsimler oluşacak mıydı? Evet Ufuk gözüm sende. Mevsimler oluşacak mıydı? Ufuk acaba dedi. Siz ne diyorsunuz çocuklar? Yörünge tam bir daire olsa mevsimler oluşur muydu, oluşmaz mıydı? Çocuklar soruyorum. Güneşe yaklaştığımızda ısınıyor muyduk?
Ocak ayı en yakınız ama kış yaşıyoruz, ısınmıyorduk. Demek ki güneşe yakınlık, uzaklık sıcaklığı ne yapmıyordu? Etkilemiyordu. Yani yörünge tam bir daire olsa da çocuklar mevsimler yine oluşur. Çünkü mevsimler oluşturan neydi çocuklar? Dünya, eksen, ekseni eğdik. Kim bakıyor güneşe? Güney. Kim bakıyor güneşe? Kuzey yarımküre. İşte mevsimlerin oluşmasını sağlayan dünyanın ekseninin eğik olmasıdır. Yörünge ister elips olsun ister daire. Eksen eğik oldukça mevsim ne yapacaktır arkadaşlar? Oluşacaktır. Evet. Yörüngenin elips olmasının sonuçlarını arkadaşlar burada noktalayacağız. Noktalamadan ama tekrar bir detay veriyorum sizlere. Neydi o detay arkadaşlar? Bir şey oluşturmuyor yörüngenin elips olması. Ne yapıyor? Bir şeylerin süresini etkiliyor. Şimdi hemen buna neyi bağlayacağız arkadaşlar? Dünya yörüngede tam bir tur atıyor değil mi? Bir yıl oluşuyor. Dünyanın yörüngede tam bir tur atması sonucunda neler oluyor? Neler meydana geliyor? Şimdi buna değineceğiz. Hemen sayfamıza bir geçiş yapalım arkadaşlar. Evet, gelelim dünyanın yıllık hareketinin sonuçlarını irdelemeye arkadaşlar. Hep beraber bunu inceleyeceğiz şimdi. Evet, şurayı bir açalım. Şimdi başlığa çok dikkat edin gençler. Ne demiş? Dünyanın yıllık hareketinin ve eksen eğikliğinin sonuçları. Yıllık hareketinin sonucu demiyor sadece. Sadece eksen eğikliğinin sonucu da demiyor bize. Bakın ikisi birlikte olmak zorunda. Neden? Yine hemen Aykan Hoca tekniğine gelelim. Bakın dünyanın eksenini koyduk. Ekseni eğdik. Arkadaşlar şuna çok dikkat edin. Diyelim ki dünya güneşin çevresinde böyle dönüyor eksen eğik olmadan. Ne dedik? Işınlar hep aynı yere dik gelecek değil mi? Mesafe ne olursa olsun. Işınlar aynı yere dik gelecek. Eğdiğimde burada güneye bakıyordu. Burada ise kuzey yarımküreye bakıyordu. Peki şunu sor- sor- soruyorum size şimdi gençler. Buna çok dikkat edeceğiz. Neden eksen eğikliği artı yıllık hareket diyorum? Dünya güneşin karşısına dönmeden böyle dursa ne olur? Hep aynı nokta dik alır değil mi? Ekseni E, e yine aynı nokta hep dik alır. Mevsim oluşmaz yani. Evet. Şimdi mesele ne? Ekseni eğdim, güneye bakıyor değil mi? Kuzeyin de güneşe bakabilmesi için ne yapmam lazım güneşin çevresinde? Dönmem lazım. Bunun için mevsimin oluşabilmesi için ya da yıl içerisinde ışığın gelme açısının değişmesi için arkadaşlar hem eksenin eğik olması lazım, değil mi? Hem de güneşin çevresinde ne yapmamız lazım? Dönmemiz lazım. İkisinin sonuçlarını birlikte ele alacağız. Peki neler oluyor çocuklar? Çok önemli. Eksen eğikliği ve yıllık harekete bağlı olarak güneş ışınlarının geliş açısı yıl içerisinde ne yapıyor? Değişiyor. Yazın büyük açılarla alışıyor, alıyoruz, kışın küçük açılarla alıyoruz ve bunun sonucunda ne oluşuyor? Mevsimler meydana geliyor arkadaşlar. Evet, mevsimler oluştu. E, ne oldu? Gıyda. Neydi gıyda çocuklar, hatırlayalım. Güneş ışınlarının yere düşme açısı. Yıl içerisinde ne yapıyor sürekli? Değişiyor. Peki ışığın gelme açısı değişirse gölge boyları ne yapacak yıl içerisinde? Sürekli değişecek. Bakın şimdi az önce yörüngenin şeklinin sonuçlarını anlatmıştım. Ne demiştim? Bir şeylerin süresini etkiliyor demiştim size. Bir şey oluşturmuyor. Ama bak burada ne oldu? Yıllık hareket ve eksen eğikliğinin sonucunda bir şeyler oluşuyor çocuklar. Oluşuyor. Dikkat edin. Ne oluştu? Gıyda ve gölge boyu yıl içinde değişti.
Bunun sonucunda mevsimler ortaya çıktı. Değil mi arkadaşlar? Yaz ve kış kavramı ortaya çıktı. Orta kuşakta dört mevsim yaşanıyor. Bunun sonucu olarak arkadaşlar. Ne oluyor başka değerlendirdiğimizde? Çok önemli bir kavram çocuklar. Asya kıtasının güneyinde görülen bir olaydır çocuklar bu olay. Muson rüzgarları oluşuyor. Neden? Asya kıtası ve Hint Okyanusu'nun yıl içerisindeki farklı ısınma özelliğine bağlı olarak aynen Meltem rüzgarlarında bahsetmiştik günlük harekette, hatırlıyor musunuz çocuklar? Kara ve denizin gün içinde farklı ısınma, ısınmasına bağlı olarak Meltem rüzgarları oluşmuştu. Ama yıl içerisinde yaz ve kış arasında Hint Okyanusu ve Asya kıtası çok daha büyük su kütlesi, çok daha büyük bir kara kütlesi farklı ısınmasına bağlı olarak çocuklar altı ay denizden karaya, altı ay karadan denize esen muson rüzgarları oluşur. Asya kıtası güney ve doğu kıyılarında çocuklar. Önemli bir ayrıntıdır bu da. Peki neler meydana geliyor başka? E ne dedik? Gövde ve gölge boyları ne yapıyor yıl içerisinde değişiyor. Yazın ışığı büyük açıyla alıyorum. Gölge boyum kısa. Kışın eğik açılarla alıyorum. Gölge boyum uzun oluyor. Peki başka ne var hocam? Çok basit bir şey çocuklar. Gece ve gündüz süreleri ne yapar? Değişir yıl içerisinde. Çok önemli bir ayrıntı. Evet. Yazın gündüzler uzundur değil mi? Geceler kısadır. Kışın ise tam tersi. E, dolayısıyla yine ne değişiyor? Güneşin doğduğu ve battığı saatler ne yapıyor? Değişiyor. Yazın güneş erken doğuyor, çok geç batıyor. Ama kışın geç doğuyor. Hatırlayın. Hatırlayın çocuklar. Bu özellikle e, ileri saat uygulamasına geçtikten sonra Türkiye'de sabah sekiz buçuk dokuzda hala hava karanlık oluyor değil mi? Kışın güneş çok geç doğuyor. Ama akşam erken dört buçuk beş olmadan batıyor. Ama yazın öyle mi? Sabah dört buçukta beşte güneş doğuyor. Akşam sekiz buçuk dokuzlara kadar güneşi görüyorsun. Evet. Gündüz ve gece süreleri yıl içerisinde ne yapıyor? Uzuyor ve kısalıyor çocuklar. Eksen eğikliğinin sonucunda. Güneşin doğuş ve batış saatleri değişiyor dedik çocuklar. Bu da çok önemli kavramlardan bir tanesi. Peki atladığımız bir şey var mı çocuklar? Eksen eğikliğinin bir sonucu olarak birazdan çocuklar değineceğiz buna. Ee, şöyle yapalım biz. Yıllık hareketin sonuçlarını ele aldık. Dünyanın ekseninin eğik olmasını ele alacağız. Biraz bunu değerlendireceğiz. Hemen olaya şuradan bir giriş yapalım sizlerle gençler. Şu kısmı bir açalım. Evet arkadaşlar. Dünyanın ekseni eğik. Ve buradaki en önemli kavram bu. Ve dikkat edin, e, hep öğrencilerin karıştırdığı bir şey vardır. Dünyanın şeklinin sonuçları hangileri? Günlük hareketin sonuçları neler? Yıllık hareketin sonuçları neler? Karman çorman olur, karışır, düğüm olur bunlar birbirine. Peki çocuklar bunu nasıl çözeceğiz? Çok basit çocuklar. Bak yine Aykan Hoca bakış açısıyla dikkat edeceksiniz. Bakın altın anahtarı veriyorum. Herkesin kulağı burada değil mi? Beni dikkatle dinliyorsunuz çocuklar. Bak altın anahtar geliyor. Ekvatordan kutuplara doğru bir şeyler değişiyorsa dünyanın şeklinin sonucudur. Evet. Ekvatordan kutuplara doğru değişiyorsa dünyanın şeklinin sonucudur. Önemli. Çocuklar gün içinde değişiyorsa, sabah, öğlen, akşam arasında değişiyorsa e günlük harekettir çocuklar bu, basit. Zaten sorularda bunu görürsünüz seçeneklerde çocuklar. Gün içerisinde meltem rüzgarlarının oluşması, gün içinde vurgu yapar çocuklar. Dünyanın günlük hareket, bak adı üzerinde günlük hareket, gün içinde oluşacak bir şeyler. Ama arkadaşlar mevsim diyorsa, Ve sorularda dikkat edin hep. Bunu göreceksiniz seçeneklerde. Yıl içerisinde bakın güneş ışınlarının gelme açısının değişmesi, yıl içerisinde gün, gece ve gündüz süresinin değişmesi. Bunlarda sorularda dikkat etmeniz gereken şey bu. Ekvatordan kutuplara doğru dünyanın şekli, gün içinde günlük hareket, yıl içerisinde diyorsa, yirmi bir Haziran yirmi bir Aralık gibi özel tarihlerden bahsediyorsa bunun ana nedeni nedir? Eksen eğikliği ya da dünyanın yıllık hareketi olarak alacağız çocuklar. Çok önemli bu. Buraya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yıl içerisinde. Bu cümle çok önemli. Evet, şimdi dünyanın ekseni eğik dedik arkadaşlar. Burada şeklimiz var ama ben bunu biraz daha size açıklayıcı hale getireceğim. Yine e, duramadım. Yine kendi şeklimi kullanmadan duramayacağım. Bir klasik Aykan Hoca işi yapalım sizlere çocuklar. Şunu yapacağım arkadaşlar. Bakın. Hemen bir çember alalım yine. Rahatlıkla anlatabilmemiz için. Kırmızı çizdik olsun. Farklı renkler kullanalım. Şimdi ne anlattık? Eksen düz değil değil mi? Eksen düz değil. Şimdi bakın hatta şöyle bir şey yapayım buraya tekrardan. Şuraya küçük bir çember yapayım sizler için. Çizdim küçük bir çember. Şimdi herhangi birinizi çağırsam, desem ki çocuklar gelin bana bir tane ekvator çizin desem size. Farklı bir renk yapalım bunu da. Geleceksiniz şunu yapacaksınız değil mi? Alın size ekvator. Evet. Hadi bana bir eksen çizin desem size çocuklar. Geleceksin. Eksen neydi? Kutup noktalarından geçtiği varsayılan doğru. Alacaksın buradan aşağıya bir doğru çekeceksin. Al sana eksen. Bitti. Ne oldu? Ekvatorla eksen arasında doksan derecelik açı var. Evet. Hep böyle öğrendik bugüne kadar, bugüne kadar yaptığımız derslerde. Ama az önce Aykan Hoca ne yaptı? Dedi ki bu dünya kutuplardan geçtiği varsayılan doğru eksen. Dünyanın ekseni nasıl duruyor dedim ben size. Eğik duruyor çocuklar. Şimdi gelelim büyük şekil üzerinde olayı detaylandıralım sizlerle arkadaşlar. Önce şunu yapalım. Siyahla dünyanın kabaca bir eksenini çizmeye çalışalım. Olduğu kadar. Aldık buradan. Şöyle çek, çek çocuklar. Bu dünyanın ekseni diyelim. Gelelim. Hemen rengi değiştirelim. Ekvatorla eksen birbirini nasıl kesiyordu? Dik değil mi? Ekvatorun bunu dik kesebilmesi için nasıl durması lazım çocuklar? İşte böyle durması lazım. Şimdi dik açı oldu değil mi? Ha, biraz yamuk yumuk çizgiler belki ama oldu. Önemli olan burada detay bizim için. Vermek istediğimiz şey. Oldu. Şimdi son bir şey ekleyeceğim buraya çocuklar. Ya bir tane de çizgi var. Geliyor tam şuradan alacağım. Şöyle ortadan geçiyor çocuklar. Şimdi mesele burada zaten. Bakın arkadaşlar. Ekvatorla eksen arasındaki ana açı. Bakın ekvatorla eksen arasındaki eksen, ekvator arasındaki açı doksan derece. Bunu net olarak görebiliyorum. Şimdi olması gereken bir şey vardı. Bakın gençler, sarı çizgiyle belirteyim. Ya normalde eksen böyle geçmeliydi değil mi? Olması gereken buydu. Ama ne oldu? Eksen öyle geçmedi. Niye geçmedi? Şunu yapalım. Kırmızıyla gösterelim. Ya eksen olması gereken yerden çocuklar şu tarafa doğru kaydı.
Tabii ki eksen kaydıysa ekvator da kaydı. Ne kadar? yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir kayma oldu. İşte bu çok önemli arkadaşlar. Bunu değerlendireceğiz şimdi. Bakın arkadaşlar tekrar vurguluyorum. Dünyanın ekseni, yani doksan derecelerin olduğu yer yirmi üç derece bu tarafa doğru kayma gösterdi. Bakın arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi bu mavi çizgi ne? Bu mavi çizginin adına biz ekliptik diyoruz. Ya da diğer adıyla yörünge düzlemi. Ya nedir bu yörünge düzlemi? Ekliptik düzlem. Şudur çocuklar yörünge düzlemi. Bakın bir elips yapalım. Dünyanın yörüngesi elipsti ya çocuklar. Dünya bu yörüngede dönerken, dünya bu yörüngede dönerken bu çizgi dünyayı her zaman tam ortadan kesiyor arkadaşlar. Her zaman tam ortadan keser. İşte bu ortadan geçen çizgi bu çizgi. Yani yörünge çizgisi. Ve ne olmuş? Bak normalde eksen eğik olmasa ne olacak? İkisi birbiriyle çakışacak. İşte eksen eğilmiş. Ne kadar? yirmi üç derece yirmi yedi dakika çocuklar sağa doğru eğilmiş. Buradaki açımız yirmi üç derece yirmi yedi dakikadır arkadaşlar. Peki geri ne kaldı? Şuradaki açı kaldı değil mi arkadaşlar? E, total açı doksan olduğuna göre geri kalan açımız altmış altı derece otuz üç dakika olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Önemli. Evet, eksen eğikliği dediğimiz kavram bu işte arkadaşlar. İşte biz hemen şunu yapalım. Bunu bir silelim. Gelelim ana şekil üzerinden eksen eğikliğini bir değerlendirelim sizinle. Ne oldu? İşte eksenin eğik olması gençler, eksenin eğik olması bize şunu getirdi. Şuradan hemen şeklimizi bir açalım. Daha net göreceğiz burada anlatılmış. Bakın yörüngenin elips biçiminde olduğunu görüyorsunuz çocuklar. Eksenimiz geçti. Ekvatorla eksen doksan derecelik açıyı yaptı. Ve bu arada normalde ekvator olması gereken yerden yirmi üç derece yirmi yedi dakika sapma gösterdi. Ve neyi yarattı? Bakın çocuklar. Şunu yarattı. Hemen şekil üzerinden görelim bunu. Dönenceler ve kutup daireleri oluştu arkadaşlar. yirmi üç derece yirmi yedi dakika enleminden geçen, ki eksen eğikliğimiz yirmi üç yirmi yedi, dikkat edin. Alan, bu alan dünya üzerinde güneş ışınlarını dik açıyla alabilen tek bölgedir çocuklar. İşte eksen eğikliğin yarattığı en önemli şey bu. Dönenceler ve kutup dairelerini oluşturuyor ve dönencelerin dışındaki, hemen tarayacağım burayı şimdi sizin için çocuklar, bakın. Şu alanın dışında kalan hiçbir yer dünya üzerinde güneş ışığını dik açıyla alamaz. Peki soruyorum size, Türkiye nerede çocuklar? Hemen hatırlayalım bunu. Türkiye nerede? Türkiye orta kuşakta değil mi? Hadi bakalım. Şimdi Türkiye orta kuşakta bir yerde, şurada bir yerde. Şimdi soruyorum sizlere. Çocuklar, Türkiye'nin güneş ışığının dik açıyla alma şansı var mı? Yok. Çünkü dönencelerin dışındayız çocuklar. İşte küçük bir detay yakaladık burada yine. Bu çok önemli. Güneş ışığının dik açıyla alamıyoruz çünkü dönencelerin dışındayız arkadaşlar. Önemli bir ayrıntı. Peki kutup daireleri, yani altmış altı otuz üç diye bahsettiğimiz enlemlerse kutup daireleri olarak geçiyor ki çocuklar, kutup daireleri dünya üzerinde karanlıkla aydınlığı ayıran sınır dediğimiz aydınlanma çemberinin geçtiği noktalardır. Peki biz bunu neyle bileceğiz? Şununla bileceğiz arkadaşlar. Bilmemiz gereken nokta bu.
Kutup daireleri dünya üzerinde gecenin ya da gündüz süresinin yılda bir kez olmak kaydıyla tam yirmi dört saat ya da tam, e, tam yirmi dört saat gece ya da yirmi dört saat gece yaşanabildiği tek yerdir. Bakın tekrar alıyorum, biraz karıştı. Tekrar alıyorum, dikkat ediyorsunuz. Kutup daireleri gündüz ya da gece süresinin yirmi dört saat olarak yaşanabildiği tek yerdir. Ama yılda bir defa olmak kaydıyla buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Eksen eğikliğinin yarattığı en önemli şeydir. Matematik iklim kuşaklarının oluşması arkadaşlar. Evet, eksen eğikliğini de arkadaşlar böylece değinmiş olduk. Bir sonraki dersimizde olayı biraz daha detaylandıracağız sizler için. E, bugünlük dersimiz burada bitiyor. E, yine aynı enerjiyle bir sonraki derste buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.